Merhaba biz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir
Hikaye.
hikaye çekeceğiz. Önceki hikayemize benzemeyecek güzel bir hikaye olacak.
Şimdi bütün YouTuber'lar şöyle yaptığı için biz de şöyle yapalım. Dur. Şimdi hikayemize başlıyoruz.
Adam ne yaptın?
Başlattım.
Ah, buralarda bir yurt var diye biliyorum arkadaşım, gel.
Ay, çok yoruldum.
Çok açım.
Hemen bir su isteyeceğim onlardan. Burası değil, bari kapısını.
Aha burası. Anne, birisi bizim buraya kaydımızı yaptırmış. Bakayım bir de ne yazıyor? Yasak sandık. Tamam. Ne yapacağız biz?
Üst katta ne var çok merak ediyorum. Ah.
Bakayım. Vay, burası iyiymiş. Ay, yorulmuşum. Hey! Yeni gelen çocuklar. Gidin ekmek alın ve biraz bira. Ya bira mı içiyorlar bu devirde ya? Para sandığı diye duymuştum. Gel.
Abi bir var.
Şöyle 10 demir versem. Tamam. Ben gidiyorum, demir gerekiyormuş illaki. Yeğen dur dur. Neyse dur, getiriyorum. Para sandığı. Bir tane aldım değil mi? Baksana bir. Heh, tamam. Hadi.
Ay. Tam 7 tane aldım.
Şu en son sandığa bırakın. Koysana koy.
Hangi en son sandık?
Hayır, o yasak sandığa bırakamayız.
Bence bu en son sandık.
Hadi. Hadi. Bari biz de buralarda biraz dolaşalım ya. Yorulduk ama. Burası neresi? Burası güzel bir yere benziyor.
Bir kapısını çalalım. Kapısını gerçekten çaldım. Ding dong. Ding dong. Saklan saklan. Kapısını açtı.
Ne yaptın ya? Açmadı adam, evde değilmiş. Gel bari biraz kovalamacı oynayalım.
Ah. Şöyle.
Ah, çok yoruldum.
Vay, atlar da güzelmiş ya.
Bu ne lan?
Ah.
Oh. Bu ne lan?
Ah, ah. Yakaladım. Evet. Geyik geliyor peşimden.
Bu ne lan?
Ay. Ay. Yoruldum vallahi biraz. Şurada oturalım. Oh, burası benim yatağımmış bakayım. Ha, burada kendi sandığım var. Oh, oturayım.
Burası da benim.
Oh. Ah, tamam.
Ben yakında şu biyacıyı temizlemeye iş isteyeceğim onlardan. En azından
İş istemiyormuş sanırım ya. Yurttaki insanlar her evin kapısını çalıp şey yapıyormuş. Günde de...
dilencilik mi?
Hayır. Günde de bir beni dinlesene. Yüzüme bakarak dinle bir beni. Günde de 5 altın kazanıyorlarmış. Yurdu temizlemiyorlar. Diğer bütün evleri temizliyorlarmış. Bize bırakılan evler, ben şu evi temizleyecekmişim.
O da bize temizlik eşyaları vermedi.
Ne alır sandıktan verirler. Bana şu ev emredildi. Sana da sanırım şu ev emredilmişti.
Yok.
Yok, bu ev değildi. Şu. Buydu.
Heh, aynen buydu.
Karşılıklı evlerimiz. Tamam. O zaman biz biraz yatalım, uzanalım ya. Ay. Dur. Ayağımda bir şey oldu.
Temizlik aletleri nerede ya?
Ay arkadaşım. Ay. Akşam oldu. Hemen eve dönelim.
Gel ebelemece oynayarak gidelim.
Hayır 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 hayır, akşam oldu, akşam oldu.
Evleri temizlememiz gerekiyor.
Ha, bugün değil. Ama eşyaların şu sandığa... Aha tamam, bu sandıktaymış. Vay güzel. Bu güzel marka olandan ama ondan alma. Ne yapıyorsun?
Güzel markaları alıyorum.
Alma. Onları profesyoneller şey olur. Biz profesyonel değiliz. Biz peçeteye su sıkıp yere şey yapanlardanız. Onlar ise 5 tane peçeteyi aynı anda <laughs> şey yapanlar. Ne yapıyorsun ya? Ejderha nefesi koydu. Güzel markadan koydu. Neyse. Herkes uyumuş. Bari ben de.
Su içmeye kalktım senin için.
Vallahi ben de susadım. Onlar bir yalan.
Değil.
Neyse ben de şuradan bir su içeyim.
Acaba şu yasak sandığın içinde ne var ya?
Dur biraz daha su içeyim.
Bu yasak sandığı.
Allah bu bir aymış. Allah.
<coughs> Evet, ağzında kötü bir şey bıraktı sanırım şeyde. Hadi uyuyalım. Sanırım uyudu. Acaba içinde ne var? O ne? Sakın uyanma, sakın uyanma. Hazineyi bulun, harita sandıkta. Bunlar mı haritalar? Bakalım. Bakayım. İkisi de aynı. Ama gideceği yeri işaretlemiş. <laughs> Uyanıyor, uyanıyor, uyanıyor.
Ay. Ay. Şu yasaklı sandığı çok merak ettim.
Ay.
Tek de biz varız yurtta ya. Hiçbir kişinin eşyasını da çalamıyorum.
Ah, merhaba, günaydın. Hemen ben işe koyuluyorum.
Bu arada birbirimizden sırt şey yapmak yok, tamam mı?
Tamam.
Ben yere de biraz su döküp yere de temizliyorum.
Şuraları temizleyelim. Herkes şu anda şu araları da temizleyeyim.
Şurada da
Vay, crafting her zaman sevmişimdir. Fışk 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 fışk. Dökeyim. Şöyle yerleri de iyice silelim. Şu anda bütün köy halkı başka kasabalara gittiler. Şu anda sadece bizim yurt ve bütün insanlık var. Ama bizim insanlık da zaten 6 kişi falan. Bir de zaten şu anda hiç kimse yok. Bizim sadece yurtun başkanları kaldı. Sessiz!
Allah, köpek geliyordu. Dur lan. Dur lan. Abi.
Abi.
Tamam, bu ev temizlendi. Şu anda bütün köy halkı başka kasabalarla ittifak kurmaya gitti. Acaba yönünü de yazmış haritada.
Suyum bitti ya.
Acaba ne tarafa gitsem?
Suyum bitti.
Ah.
Evi temizledim artık. Zaten bu yeni aldığım su da yeniden bitti.
Suyum da bitmiş. <coughs> Ay.
Arkadaşım birbirimizden sır tutmak yok.
Tamam. Şşt, gelsene yukarı gel, yukarı gel. Çocuklar yukarıda kenarlara çıkmayın, düşersiniz. Tamam Mahmut amca. Şimdi bak ileride atları alacağız. Aşağıdaki yasak sandığa ben akşam baktım. Harita var, hazine bulabiliriz.
Çabuk in, çabuk in. Dur bakacak. Bakacak.
Bakacak. Bakmayacak, gitti şu anda başka bir tane eve.
İki tane. Diğerini de sen al. Biz buradan haritayı nasıl bulacağız?
Tamam.
Dur.
Bakayım.
Dur.
Tamam, eve girdik. Koş. Şimdi.
Çocuklar gitmeyin. Gitmeyin. Ne yapıyorsunuz?
Koş. <clears throat> Bu tarafa doğru gideceğiz. O ne? Ay. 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 Akşam olunca.
Bu da ne? Allah çok sıcak.
Anam. Arkamızdan koşturuyor. Koş dostum koş. Mahmut abi arkamızdan en hızlı atla koşturuyor. Ben de bu hızlı at ölmemiş miydi 2 yıl önce?
Biz 2 yıldır burada mıyız ki?
Hayran bana haberi gelmişti. Hadi. Hadi köye dön. Hadi köye dönüp şu altınlardan biraz alalım. Paraya ihtiyacımız var şimdilik.
Ne için?
Yemek yiyeceğiz. Bira falan alacağız. Çalacağız yani, anladın mı?
Daha doğrusu çalmayacağız. O paralardan resmen hepsi bizim. Yaklaşık bir yıldır burada duruyoruz.
Aynen.
Zaman ne hızlı geçiyor ya.
Aynen zaman geçmiş. Ben daha dünden beri buradayız diye hatırlıyorum. Az mı kaldı?
Sanırım. O ne? Bakayım. Bu ne? Ay. Ne tarafa gideceğiz? Yolu unuttum.
Dur ben biliyorum.
Bu tarafa doğru gideceğiz, hatırlıyorum.
Lan senin atın neden benden daha hızlı? Baksana abi, jet hızında gidiyor. Lan motordan daha hızlısın.
Şşt, sessiz ol. Yavaştan yaklaşıyoruz Mahmut abi.
Daha motor icat edilmedi.
Şşt. Mahmut abi ileriye doğru gitti. Ben buna at verdim bile. Yer fıstığı. Koş.
Bununki de hiç fıstığı.
Aa, çocuklar gelmişsiniz. Şuradan bir yıldır kazandığım parayı geçen hesaplamıştım. Koş, kaç.
Dur bir dakika.
Aa, şunları ver, şunların hepsini. Koş. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Sana altın verdik yeteri kadar. Ha, tamam o zaman. Ay, atımı unuttum. Atım nerede? Gelin buraya. Anam, evin içinde kilitli bıraktım. Bu hangimizin, senin mi?
Benim o.
Atım kaçtı.
Yürüyeceksiniz dedim.
Evin içinde kilitli bıraktık. Hemen kaçmamız lazım.
Her şeyi al, her şeyi al.
Atımı bulamıyorum. Altımı mı? Ay. Atımı bulamıyorum. Ya hırsızlık yapıyorsun sen şu anda.
Bize ne? Bana ne?
Sen hırsız olmayacaksın.
Aha buldum. Gel buraya.
<laughs> Koşuyor, peşimden koşuyor. Kaçmam lazım. Birazdan görüşürüz. Yarım saat sonra. Ha, koş, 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 koş. Hemen arkamızdan. Şimşekle geliyor.
Hadi yer fıstığı oğlum. Koş. Ah!
Ay.
Arkamdaki cüce sen de yardım et.
Ay bu kumlar çok sıcak.
Evet. Nallar çürümeye başladı bile. Dur. Şurada bir ateş yakalım akşama kadar.
Nalı yuttuk.
Ateş yanmadı.
Benim dediğim gibi.
Ateş yanmadı. Şimdi hazineyi bulma zamanı. Nerede haritamız? Ben takip et. Ay, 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 ay. Ay orada bir yer var.
Bu da ne? Sonunda ışıklı bir...
Ha senin atın yok.
Evet atım yok olmuştu. Game mode'dan çıkınca. <laughs> Öyle oluyor.
Aa, oha bu ne? Abi bu ne?
Oo.
Paralara bak. Lan yanlışlıkla biraları koydum. Ay bunlar ne?
Bunların hepsini bırak, hepsini bırak. Al bunları.
Aa!
Al bunlar senin olsun. Al bu da senin olsun.
Oğlum biz bahşiş diye artık 4 tane kristal bırakırız lan. Ana!
Bana biraz kristal versene paylaşak.
Şşş. Gel
Videodayız.
Al kristal. Al şundan da biraz kristal.
Ben de sana biraz demir al.
At, at, at. Lan bir blok mu demir veriyor?
<laughs> Evet.
Ben sana... At at. Anne sessiz olur musun? Video çekiyoruz da.
Gel bu demirleri de kas çabuk çabuk çabuk.
Onları bari bana bırak hayvan. Hepsini almışız zaten.
Zaten bu paraları birlikte kullanacağız.
Ana. Koy koy. Lan!
Nereye gideceğiz? Yolumuz neresi?
Yolumuz videonun sonu ve 30 abone. Evet arkadaşlar, bugünkü videoya çok emek verdik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup kanalımıza like atmayı unutmayın. Bir sürü elmasımız var. Dur. Elmaslar altın. Dur.
Dur.
Bir sürü elmasımız var. Elmaslarla size bay bay diyoruz.
Abi dur bir dakika. Şimdi bunun devamını çekelim mi? Ama şey gelince. Abi kusuyor musun? Elmas kusuyor. Zengine baksana.
Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.